Selam arkadaşlar, yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Trigonometri ile ilgili bir soru. sekiz üzeri kosinüs kare x ile sekiz üzeri sinüs kare x'in toplamının altı olduğunu vurgulamışım. Ve buna göre sinüs x'in alabileceği hangi değer ya da değerler olduğunu da sizlere sormuşum. Arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçeceğim ama tabii ki hepiniz biliyorsunuz. Fakat ben tekrar bir hatırlatacağım. Kıyı açtım. Nedir? Kosinüs kare x artı sinüs kare x'in bir olduğu konusunda. Şimdi neden buna ihtiyaç duyuyorum? Çünkü soruda kosinüs kare x var, sinüs kare x var ve benden sinüs x isteniyor. Bu kosinüs kare x'ten de çok mutlu değilim. O zaman o kardeşimin yerine işte bu kıyıda yazmış olduğum denklemden bir eksi sinüs kare x diye yazıyorum. Yazdığım zaman ne oldu orası? sekiz üzeri bir eksi sinüs kare x artı sekiz üzeri sinüs kare x. Bu toplamın altı olduğunu söylemiş oldum. Peki devam ediyorum arkadaşlar. A üzeri x eksi y gibi bir ifade varsa kıyıya yazıyorum. Bunun anlamı a üzeri x bölü a üzeri y demekti. Dolayısıyla ben şu sekiz üzeri bir eksi sin kare x'i sekiz üzeri bir bölü sekiz üzeri kosinüs, şey, sinüs kare x diye yazabilirim. Artı bir sekiz üzeri sinüs kare x'im daha var. Bunların toplamı ne oldu arkadaşlar? altı oldu. Şimdi bir payda eşitleyelim. Bakalım neler oluyor. sekiz artı, şunun paydasında bir olduğu için sekiz üzeri sin kare x'le de çarptığım zaman sekiz üzeri sin kare x'in karesi eşittir altı tane sekiz üzeri sin kare x oldu. Sin altı çarpı sekiz üzeri sin kare x'i hem sol tarafa çekelim hem de bir düzenleme yapalım arkadaşlar şu şekilde. sekiz üzeri sin kare x'in karesi. Şimdi sağdakini çekiyorum. altı tane sekiz üzeri sin kare x artı bir de neyim var sol tarafta? sekizim var. Eşittir sıfır. Burası sekiz üzeri sin kare x, sekiz üzeri sin kare x'in çarpımı. Ee, diğer taraf ise eksi iki ile eksi dördün çarpımı. Şimdi bu durumda ne oldu arkadaşlar? Şöyle yukarıdan devam edeceğim. sekiz üzeri sin kare x eksi iki ile sekiz üzeri sin kare x eksi dördün çarpımının sıfır olduğu ortaya çıktı. Peki arkadaşlar, bir çarpımın sonucu sıfır çıkıyorsa ya birinci çarpanın sıfır çıkması lazım ya ikinci çarpanın sıfır. O zaman ne demektir? sekiz üzeri sin kare x ya iki olmalı ya da sekiz üzeri sin kare x ne olmalı arkadaşlar? dört olmalıdır. Peki bu durumda önce sol taraftakini çözümleyelim. iki üzeri üçün sin kare x'inci kuvveti iki üzeri bir eşit. Bu durumda iki üzeri üç tane sin kare x iki üzeri bir eşit. Yani üç tane sin kare x arkadaşlar niye eşit? bire eşittir. Bu durumda da sin kare x kardeşimiz bir bölü üçtür. Ve sin x kardeşimiz eksi ya da artı bir bölü kök üç değerlerini alabilir. Şimdi bu taraftan ne oldu? İki tane değer bulduk. Diğer taraftaki değerleri bulmaya çalışalım. Burası da arkadaşlar aynı sebepten dolayı iki üzeri iki üzeri sin kare x eşittir. dört de nedir? ikinin karesi olacaktır. Aynen sol tarafta olduğu gibi. iki tane, şurası üç arkadaşlar, yalnız iki diye yazmışım. Ee, o zaman ne oldu? üç tane sin kare x eşittir iki. O zaman sin kare x eşittir iki bölü üç. Ve biz buradan da sin x kardeşimizi nedir arkadaşlar? Kök içerisinde iki bölü üç ya da kök iki bölü kök üç ya da ne buluruz arkadaşlar? Kök altı bölü üç buluruz. Tabii ki nasıl? Eksi ve artı olarak. Öyleyse bizim sinüs x'imizin alacağı küme arkadaşlar ne olacaktır? Ee, şöyle yapayım. Elemandır. Bir küme açayım. Bu kümedeki elemanlar olacak. Eksi artı bir bölü kök üç. Eksi artı kök altı bölü üç. Kapattık parantezi. Kendinize bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Çalışmakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.